Bu videoyu baştan izleyelim. Yeni başlamış gibi yapalım. Olur mu? Yeni başlamış gibi. Evet. Aa lan Samsun. Samsun var. Samsun olur mu? Samsun'u izleyeceğiz şimdi.
Merhabalar.
Evet, başlayalım.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Samsun.
Bilmiyorum artık. Muharrem İnce de olabilir, şey de olabilir.
Muharrem İnce, evet.
Yani Erdoğan da olabilir, burada Muharrem İnce de olabilir.
Hızlandırayım biraz.
Şimdi ne Erdoğan ne Muharrem İnce, aslında Muharrem İnce'nin siyasi olaraktan söylemleri, tutarlılığı var. Sayın Kılıçdaroğlu sadece eleştiri yapıyor ama çözüme odaklı hiçbir şey konuştuğu yok. Erdoğan zaten...
Evet ya, Samsun'u ilk defa izliyoruz. Güzel oldu.
Tayyip'ten başkasını tanımam. Hani şey yaparsanız. Öyle.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ötekiler gelecekler ne yapacaklar? Terörü de sokarlar.
Yok diyenlere time out.
Şeyi de
Tayyip Erdoğan terör diyorsun da.
He.
Hüda Par neci?
Ne?
Hüda Par neci?
Bak.
Hüda Par neci? Bana söylesene.
Tabii.
Tayyip'ten başkasını tanımam.
Niye tanımıyor?
Tanımam.
Niye tanımıyor? Bana söyle.
Başımıza ne?
Niye söyle?
Ne tanımam.
Niye tanımıyor? Bana söyle.
Ötekiler bütün siyasi, bütün Anne, abicim gider misin lütfen?
Ama niye tanımadın? Teyzeciğim, niye tanımadığını söyle. Yok, az mı sen?
Yok.
Hayır, yok, tanımam deyince neden tanımıyorsun?
Abi, abi niye gidiyor? Siz gidin ya.
Bana onu söyle de.
Ha burası röportaj alanı.
Yani söyle, tanımam deyince. Ama niye tanımıyorsun? Bana onu söyle.
Tanımam. Tayyip'ten başkasını tanımam.
Bana niye tanımadığını söyle. Ben de onu.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Ne?
Başımızda büyük Atatürk'ten başka o geliyor.
Bak bu bir kar topu etkisi. Bu bir kar topu etkisi. Yani tamamen ya bak, birileri böyle bir araya geldikleri zaman o yalan rüzgarı iyice büyüyor yani. Böyle nasıl söyleyeyim size, savunma alanı iyice büyüyor yani. Tek başına birebir de yakaladığın zaman kem küm farkında. Ama bu tamamen bir kar topu etkisi yani, büyüye büyüye devam ediyor. Aslında ortada hiçbir şey yok ama sahte bir gerçeklik var. Sahte gerçeklik etrafına toplanan insanlar onu dile getirdikçe o etki daha da büyüyor yani.
Atatürk tabii bizim babamız, o geliyor başımızda.
Atatürk.
Ha, tabii tabii tabii. Yani ben konuşurum. Aynen. Atatürk gibi adam.
Teşekkür ederiz.
Ha. Yani Tayyip'ten başkasından başka kimseyi tanımam.
Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Ben geçen şey yaptım, röportaj yaptım. Bir de bu yapsın.
Bize mi yaptınız?
Ha? O cam orada yaptım ileride.
Bize mi yaptınız? Ha, tamam. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Ne soracak? Muharrem İnce derim. Daha iyi bir kişi.
Ya bu artık Atatürk'ü anlama dersiyle de olacak bir şey değil. Atatürk'ü anlama dersi falan o olmaz yani. Bunu artık daha bağımsız, daha objektif olabilecek bir sistemle yapmaları lazım. Yani bir de Sinan Oğan nerede ya? Ha burada. Tamam. Sinan Oğan var abi işte.
Benim gözümde.
Siz peki?
Tabii ki de.
Niye demiyorsun Sinan Oğan mı diye?
Teşekkürler.
Şimdi bak bu öyle söyledi, bu da onu söyledi, bunu söyledi de.
Yavaşlatır mısın? Yok, biz böyle izliyoruz abi.
Şimdi birisi Hüdapar'ı tutuyor, getirdi.
Evet.
Birisi HDP'yi getirdi. Hangisine vereceksin?
Muharrem İnce HDP değil, o şey Kılıçdaroğlu.
Niye? Ben Muharrem İnce dedim.
Muharrem
Doğru mu?
Ha.
Yarın zor.
Muharrem İnce HDP değil Kılıçdaroğlu o demiş. Lan PKK dememiş ki, HDP demiş. Bir daha açıyorum orayı.
HDP değil, o şey Kılıçdaroğlu.
Niye? Ben Muharrem İnce dedim.
Doğru mu?
Muharrem İnce.
Yarın zorlandı mı geri gelecek şeye.
Yok, Kılıçdaroğlu'ndan Kılıçdaroğlu'nun bu ülkeye ne faydası olmuş?
Ha?
Ne faydası olmuş Kılıçdaroğlu'nun?
Tamam da. Şimdi ha, düzelt yani arkadaş.
Oğlum biz de eskileri de biliyor. He, yok. Ben dedi ya bu Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi dedi.
Yani birisi HDP'yle, birisi Hüdapar'ına. İkisinin ne olduğu eskiden biliyoruz. Bunlar Türkiye düşmanı bu ikisi partide. Benim diyeceğim bunlar.
4 değil abi, 3 aday var.
Ben de Muharrem İnce diyorum.
Yo.
Niye diyorum? Eğer Hüdapar'ı almasaydı AK Parti Tayyip Erdoğan diyeceğim.
Ha şey diyorsun.
Ama şimdi o da
Abi ben Sinan Oğan'ı bak tanıyorum diyorum. Yani adamın makalelerini okudum. Yani aynı yerde yemek yemişliğimiz var. Anladın mı? Biliyorum ya, iyi bir insan. Ben şey diyorum sadece, Ümit Özdağ'la siyaset yapmak çok zor. Ben Sinan Oğan'a sabır diliyorum. Yani bu hele ki Ümit Özdağ böyle çok başarı elde edemeyeceği bir şey olursa yani Sinan Oğan'la Ümit Özdağ işbirliği patlarsa Ümit Özdağ bence Sinan Oğan'ı suçlayacak bununla alakalı diye düşünüyorum yani. Hatta bayağı da bir rezil edecek yani.
onu aldı, o da onu aldı. Pazar. Ama bunun esas doğrusu nedir? Küçük partiler silmek için 51+1 kaldırmak lazım.
Onun yüzünden kaybettik falan diyecek.
Kim oy alıyorsa onun olması lazım.
Yo, aynı vakıf.
Hiç duymadığınız partiler şimdi meydanlarda, televizyonlarda boy gösteriyor. En doğrusu o.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
Muharrem İnce kesinlikle. Aynen.
Teşekkürler.
Neden yamuk?
Size soralım.
HDP'yi aldı sırtına. Gelecek daha HDP'yi koştura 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 gelecek HDP'yle.
Aha.
Tabii canım, HDP'yi aldı sırtına.
HDP'li misiniz siz?
Tabii canım, tabii HDP'li.
Dalga mı geçiyor yoksa gerçek mi?
Dalga geçiyor ya.
Şimdi şöyle bir bak bakayım. Kim olabilir? Öyle ya, bir tahmininize bakayım.
Kılıçdaroğlu.
Ya
İnce nasıl altı oldu lan?
Muharrem İnce kesinlikle. Aynen.
Teşekkürler.
Ha bu ikili verdi, tamam.
Dalga mı geçiyor yoksa gerçek mi?
Dalga geçiyor ya.
Şimdi şöyle bir bak bakayım. Kim olabilir? Öyle ya, bir tahmininize bakayım.
Kılıçdaroğlu.
Ya olmaz abi, olmaz olmaz. Şey şimdi insan iyiliği hep sever değil mi?
Evet.
Lütfen.
Evet.
Yani.
Akselot teşekkür ederim. Hoş geldin.
Cumhurbaşkanı reisimizle devam.
Siz peki?
Üçünü de istemiyorum ben. Recep Tayyip Erdoğan olmasın da kesin net. Kılıçdaroğlu da olmasın. Muharrem İnce'yi de bilmiyorum. Kararsızım.
Vallahi onların üçünün arasına da koyulmaz reis.
Reis dediğin
Öyle mi?
Sevdamız odur.
Ülkeyi ne hale getiren zaten reis.
Aday da.
Siz peki Erdoğan mı Kılıçdaroğlu Neden Erdoğan?
Erdoğan tabii ki. Seviyorum Erdoğan, dinle Erdoğan. Erdoğan.
Aa ne oldu kızdı teyze.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
Erdoğan'ın karşısına kim çıkarsa ama bence Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Şöyle bir saniye.
Evet.
Çünkü Kılıçdaroğlu'nun HDP ile masaya oturması insanların CHP'den soğumasına neden oldu.
lütfen.
Ve üst üste 9-10 seçim kaybetmiş birine kim oy verir bilemiyorum. Muharrem İnce şu an bana kalırsa Erdoğan'ın karşısındaki en dürüst ve en güçlü isim. Onun da kazanmasını istiyoruz. İyi günler.
Ne oldu, heyecanlandı ya.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Birinci.
Merhabalar amca. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
Ya Erdoğan var ki onlar sıfır be. Beni konuşturmayın ya. Adam baksana gül gülistanlık yaptı memleketimizi ya. Ne istiyorsunuz ya?
Tabii.
İnsanlar geçinemiyoruz diyor.
Kim onu diyen? Ya Bismillah de tut sen parayı o bitmez. Bak bu para bitmez. Niye bitmez?
Ne kadar var lan cebinde?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne kadar var cebinde? Bir göstersene bize Allah aşkına.
Kasadan alırsan o biter. Yapmayın bunu ya.
Göster bize cebinde ne kadar para var.
Yapmayın bunu.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Niye? Şöyle bir kenarına bir bak bakalım.
Ne? Abi niye herkes adayını söylerken posta koyuyor ya? Neden Muharrem İnce? Ne demek lan neden? Neden Kılıçdaroğlu? Nasıl yani? Ne demek neden Kılıçdaroğlu? Neden Erdoğan? Her şey ortada değil mi işte, ne alaka? Oğlum siz hasta mısınız ya? Adayını söyle, defol git ya. Yani senin kafanın içerisinde yaşamış olduğun gerçeklik bizim umurumuzda değil. Senin kısıtlı dünyanla biz ilgilenmiyoruz. Adayını söyle git. Bu kadar. Allah Allah.
Aç aç.
Biri diyor aç değiliz, biri diyor açız. Al. Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
O daha iyi. Bir kere değiştirek ya bak.
Teşekkürler. Merhabalar.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Taze kan lazım artık. Aslında Muharrem İnce'yi düşünüyordum ama barajı geçebileceğine inancım yok. O yüzden Kılıçdaroğlu diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Siz peki?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Dürüst adam.
Dürüst adam.
Teşekkürler.
Dürüstün de.
Ya bırakın ya. Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Türkiye çok yatırım yaptı. İnsanları düşünüyor, bilmem ne yapıyor.
Tamam abi tamam. Sakin boş ver.
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Size teşekkür ederiz.
Erdoğan şu an zam veriyor da ondan. <laughs> Zaten 3 devredir ona atıyorum. Şey gitsin, Kılıçdaroğlu gelmesin.
Muharrem İnce peki?
Muharrem İnce'ye de evet derim yani. Gelse gelemez ama.
Belki gelir.
O da iyi. Onu da seviyorum. Bak ikisini seviyorum. Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorum.
İkinci tura Erdoğan'la Muharrem İnce kalırsa?
Olur. Neden olmasın? Yine genç olarak İnce'ye veririm. <laughs> Hadi hayırlı işler.
Kılıçdaroğlu ya, ne Erdoğan'ı ya?
Neden Kılıçdaroğlu?
Görmenin yenim ortalığı. Yanlış gidiyor. 9 kilo ariyar aldım 270 lira. Ortalık gitti. Emekli bir şey yok. Bu soğan olmuş 20 lira yenim ya. Bu emekli ne yapacak? 3 kuruş veriyor, 25 kuruş alıyor yenim. Daha diyecek bir şey yok. Kılıçdaroğlu baba gelecek ya.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan ya.
Teşekkür ederim. Merhabalar amca.
Kılıçdaroğlu baba ne ya?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi diye soruyoruz.
Onu mu sordu?
Evet, Kılıçdaroğlu.
O Kılıçdaroğlu mu dedi?
Evet.
Allah onu ne yapsın biliyor musun? Bir de o yaşa gelmiş. Hala Kılıçdaroğlu hala PKK diye. Deyyos herif beni küfür ettiriyor şeyin karşısında.
Yani adama neler dedim, bir Kılıçdaroğlu dedi, bir anasını bellemediğin kaldı dayı ya.
Yani sen seçilebilir yerlerden Hüdapar'ı meclise sokarken sıkıntı yok. Başka ittifaktaki biriyle başka bir ittifakı bir tutuyorsun. Yani işte bak bu yüzden söylüyorum. Bunlar potansiyel seçmen değil. Bu adam Milli Selamet'e vermiştir zamanında. Sonrasında Doğru Yol Partisi'ne vermiştir. Gitmiştir Fazilet'e vermiştir. Yani sonra da AK Parti'ye vermiştir. Yani bu adam potansiyel bir seçmen değil. Bu adam her türlü ne olursa olsun, yani yarın öbür gün Cumhurbaşkanı Erdoğan çıksın desin ki ben bundan sonra anayasayı askıya alıyorum. Meclis diye bir şey de yok. Ben tek başıma yöneteceğim. Yasa masa yok dese de bu adam gidip yine Erdoğan'a verecek. Yani o yüzden devam.
Siz peki kimi destekliyorsunuz?
Ne oldu lan, ses gitti bende.
Kızım biz doğruyu destekliyoruz. Bu memlekete çivi çakanı, bu memlekete yarayan iş yapanı destekliyoruz yavrum. Herhangi bir iş yapmadı. Bankaları batıranları gördük kızım. Hala konuşuyor bana. Baba gelecek. Gözüne dursun baba.
Yani bankalar battığında DYP vardı ülkenin koalisyonunun başındaki hükümette. Yani yine bilgin olsun abi.
Erdoğan düşünüyorum ben.
Neden Sinan Oğan?
Tansu Çiller'e anlatacaksın bunu.
Diğerlerinin milliyetçi olmadığını düşünüyorum. Yerli ve milli olmadığını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Ya şimdi bunu söylemen hata yani. Erdoğan tabii ki Erdoğan.
Ben söyleyebilir miyim? Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ben öyle istiyorum. Ben bir şey demiyorum.
Memleketi şey yap, kuyular dolduracak Kılıçdaroğlu da onun için ona dedim.
Yani kuyruğa duranları anlatacaksan abi, kuyruğa duranları et ve süt kurumu ucuza kıyma satıyor diye oluşan metrelerce kuyruğu anlat o lafları.
Merhabalar.
Et kuyruğuna girmeye devam etsen.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
Erdoğan.
Merhabalar. Önümüzdeki seçimlerde kim oy
Üzerine alınma yani. Hıyar sanalım.
Bence Kılıçdaroğlu. Yeter artık da. Yeter. Aha et aldım. 2,5 kilo ete 600 lira verdim. Fişi de cebimde.
Erdoğan yani başka bir soru sormanın mantığı mı var?
Ben hükümet değişsin istiyorum.
Baba
yok. Sinan Oğan.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
Erdoğan.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Ben onu daha seviyorum.
Erdoğan ablacığım.
Ya burada Erdoğan kazanır. kesin Kazanır Samsun'da.
Benim babam.
Kılıçdaroğlu.
Ya benim babam biraz abartı ya.
Tayyip baba, Tayyip, Tayyip.
Tabii ki Erdoğan. Başka aday var mı ki?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü öyle görüyorum.
Erdoğan.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Her zaman Erdoğan. Türkiye'nin hali belli.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü yaptığı
O tren çoktan kaçtı kardeşim.
Şeyleri görüyorsun yani, görmezden gelemez.
Ya onlar hep oyuncu oyuncu. Bunlar var ya maşa, onlar maşa. Tayyip Erdoğan gibi adam var mı başka?
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
İnce.
İnceciler dua etsin, onlar anlaşmasınlar. Bence tek duaları bu olsun. Yoksa oturup tweet silmek zorunda kalacaklar uzun süre.
Erdoğan.
Ben yine işbirliği olacağını düşünmüyorum da neyse.
Kılıçdaroğlu.
Girmeyeceğim o konuya.
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu? Erdoğan. Neden Erdoğan?
Öyle. Var mı başka?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Hiç kimse değil.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
Kılıçdaroğlu.
Sizce?
Kılıçdaroğlu.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Merhaba.
Oktroller de tweetlerini silmeye başlasınlar.
Sizce Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii Kılıçdaroğlu bu kadar olaydan sonra.
Teşekkürler. Merhabalar abla.
Kılıçdaroğlu tamam. Tabii ki artık yenilensin her taraf.
Muharrem İnce inşallah.
Sizce peki?
Bilmiyorum, ben kararsızım.
Merhabalar amca. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan, Erdoğan.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu
Erdoğan başka var mı?
Erdoğan.
Mi sizce?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu tabii ki. CHP'liyim ben.
Sizce peki?
Bence Erdoğan.
50 senedir CHP'liyim.
Kılıçdaroğlu.
Şu anda kararsızız. Ben Muharrem İnce'ye vermeyi düşünüyorum.
Teşekkürler.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Muharrem İnce.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Sizce? Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan kim?
Ya Erdoğan şüphesiz. Kesinlikle.
Evet. Şüphesiz Erdoğan.
Hadi.
Bence Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Allah yeter daha 20 senedir çektik Erdoğan'dan. Bu kadar yeter. Yapacak bir şey yok. Daha çekmeye imkanımız kalmadı yani.
Valla Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kendisini çok seviyorum.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Bakın geldim bugün maaş aldım. Onun sayı. 7 milyar. Zam bugün. Tam da maaş günüm ona denk geldi.
Teşekkürler.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu? Nesini seviyorsunuz?
Geçen de dedim. <laughs> Neyini mi seveyim? Doğru adam. Heh, doğru adam çocuğum. Güzel kızım. Herkesin bir seçtiği var. O gitti mi batar batar.
Teşekkür ederim.
Erdoğan tabii ki.
Erdoğan.
Erdoğan. Bunu sormak bile normal değil. Tabii ki Erdoğan. O büyük bir dünya lideri.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ne diyorsun oğlum, manyak mısın sen ya?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu? Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
Efendim?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Komik olmuş. Bu Erobaf.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Sinan Oğan.
Muharrem İnce değil.
Kılıçdaroğlu.
Kesinlikle.
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Hangi kanal?
Halk Ekranı.
Ha şey YouTube.
YouTube'da, Evet.
Erdoğan diyorum.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu Muharrem İnce'yi sil.
Neden peki?
Bir bölücü bana sorarsan, bir bölen. Biz öyle güvenmiyorduk ona. Bence bir bölen Muharrem İnce. Kılıçdaroğlu bir deneyeceğiz bakacağım Kılıçdaroğlu. Ben Demokrat Partiliyim ama oyumu vereceğim Kılıçdaroğlu'na. Yolumuz açık olsun. Allah
Demokrat Parti eski Demokrat Partili misiniz yoksa hala Demokrat Parti'ye oy atıyor musunuz gerçekten ya?
yardımcımız olsun.
Helal olsun valla.
Başarılar dilerim ben
Teşekkür ederiz.
Siyasi olarak mı? Tabii ki Erdoğan ya. Tabii ki Erdoğan.
Siyasi olarak.
Halk Ekranı. YouTube'da yayınlanıyor.
İstanbul'da mı geliyor, burada mı?
Antalya'dayız. Antalya'dan geldik.
Ankara'da ha. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler.
Bence de eskidir.
Ben de Kılıçdaroğlu.
Aa.
Muharrem İnce abla.
Teşekkürler.
Muharrem İnce.
Tabii ki reis.
Erdoğan.
Aynen.
Tabii ki Erdoğan.
Siz peki?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Sizce?
Kılıçdaroğlu. Kararsız henüz ama.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu lan ne kararsız ya?
Erdoğan tabii ki. Erdoğan.
Evet, evet.
Muharrem İnce diyorum abla.
Muharrem İnce?
Can, doğru.
Samsun'umuzun hali biraz değişmesi lazım. Başımızdaki
7 Haziran'da Demokrat Parti 2500 oy almış. Maşallah.
başkanımızın değişmesi lazım. Ama ben Muharrem İnce diyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun ablacığım, iyi günler.
Merhabalar. Hemen ufak bir soru. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi diyorsunuz?
Muharrem İnce ama. Erdoğan.
Erdoğan.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Tayyip Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan.
Sizce?
Bence de.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce olur. Erdoğan.
Biz yabancı adamız.
Yine bence iyi oy bu arada.
Biz Azeriyiz ama Erdoğan'ı seviyoruz.
Elbette Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Tabii ilçelerde daha fazla Erdoğan çıkar da.
Hırsız olmuyor.
Ceketli çocuğa iki kere sordu.
Erdoğan.
Dikkat etmedim.
Teşekkürler.
Tabii ki Erdoğan yani.
Erdoğan.
Teşekkürler.
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan.
Şu anda ne olursa olsun bizim Cumhur İttifakı alacak. Ha milletvekili sayımıza düşer mi? Düşer. Ama ben diyorum ki Cumhur İttifakı.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kesinlikle Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi sizce?
Türkiye Cumhuriyeti.
Kılıçdaroğlu sizce?
Muharrem İnce. Muharrem İnce. Muharrem İnce. Memleket Partisi'nden geliyoruz.
Yani bunu tartışmaya gerek yok aslında yani. Reise vereceğiz. Başka yok, alternatif yok.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü Kılıçdaroğlu'nun çok yalanlarını görüyoruz.
Tabii.
SSK'yı da batırdı. Şimdiki seçimde daha beter, yani HDP ile de işbirliği yapıyor. HDP'nin kimlere bağlı olduğunu da biliyoruz. Ondan sonra yani sanayiyi görüyorsunuz. Sanayiyi geliştirdi, uçaklar yaptı. Biz şu ana kadar ne gördüysek Erdoğan'ın sayesinde gördük. Yani yerli arabayı da gördük. Yerli İHA SİHA'ları da gördük.
Pardon, ben de alerji yapıyor da bunlar. Özür dilerim.
Kılıçdaroğlu olsaydı bunların hiçbirini göremezdik.
Muharrem İnce peki?
Hep beraber.
Muharrem İnce hakkında çok bir bilgi sahibi değilim. Ama yani onun da Kılıçdaroğlu'ndan farkı olduğunu düşünmüyorum.
En azından tutarlı. %49, 32, 17.